Akıllı lens nedir? Kimler için uygundur ve nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğim. Akıllı lens, göz içerisine yerleştirilen, uzak, yakın ve orta mesafeyi görebilmemizi sağlayan bir lenstir. Lens ile mercek eşit anlamda kullanılmaktadır. Kimler için uygundur akıllı lens? 40-45 yaşını doldurmuş, uzak ve yakın için gözlük takmak zorunda olan, kataraktı başlamış veya kataraktı başlamış olup ilerlemiş ve görme seviyesini ciddi oranda azalmış hastalar en uygun adaylardır. Kimlere uygun değildir? Sarı nokta hastalığı olanlara, diyabetik göz komplikasyonları gelişenlerde, ileri göz kurdu olan hastalar buna uygun değildir. İşlem nasıl yapılır? Bu cerrahi bir işlemdir. Yaklaşık 15 dakika sürer. Cerrahi öncesinde damla ile anestezi sağlanmaktadır. İşlem sonrasında hasta 2 saat içerisinde gözleri kapalı bırakılır ve ondan sonra gözleri açılır. Mobilize olarak evine gider. Yaklaşık 2 ila 3 hafta arasında damla tedavisi uygulanır. Sağlıklı günler dilerim.